Ne oldu? Masada amma çok konuştular değil mi? Çay altlığını.
Efendim?
Çay altlığını.
En, ya ben ko- başlattım bence onu. Ben başlatmadım mı? Ben söyledim ilk onu.
Yok yok Damla söyledi.
Damla başlattı ya.
Damla mı baş? Hayır ben söyledim. İlk ben yorum yapıyordum.
Neyi Damla başlattı?
Bu ne alaka dedim. O da bana al Alaçatı muhabbeti dedi.
Çay tabağına.
Ben başlattım.
Ben başlatmadım, ben
Ben başlattım.
Sen başlattın.
başlatmadım. İlknur başlattı, ben devam ettirdim. Ben başlatmadım.
Sen yandın. Bittin.
Ben
Her şeyi sen yaptın. Tek suçlu sensin. Hepimizi gaza getirdin.
Aşkım çıktı.
dünya yansa Damla suçlu.
Çıktı adım 9'a inmiyor artık 8'e yani.
Vallahi ya.
Asalet Damla yandın.
Ama olur mu? İlk- Ama bir şey söyle. İlknur söyledi onu sana.
Müsait olması lazım.
İlknur benim aklıma soktu.
Doğru doğru Damla söyledi.
Sen benim aklıma sokmasaydın benim aklımda yok.
Gerçekten.
Yani.
Zaten de
Biraz.
Dikkat et arkana çocuğu ezdi.
Görmedim.
Şu, şu
Özür dilerim.
Biliyorum ya. Niye çekiyorsun?
Üstündeki parmak.
Beste gününü saldı o yüzden çok rahat.
Çok rahatım o.
Bence şimdiden rahat olma.
Kendi günü geçti. Kendi günü geçen rahatlıyor.
Benim daha puanlar var.
Olan damlaya oluyor. Herkes benim üstüme oynayacak.
Hak, hakkım neyse odur. Ya vereceğinize inanıyorum.
Eminim bundan.
Hakkımı vereceğinize inanıyorum. Bir Azeri dans yapacağız.
Azeri dansı mı yapacaksın bize?
Evet.
Giyecek misin onunla ilgili? Öyle bir şey de giyseydin nasıl olurdu?
Şey Azeri dansı şuydu değil mi?
Bulamadım.
Şöyle bir de eğiliyor onlar.
Değil mi?
Böyle yapıyorlar bizim maral maral.
Maral, Azeriler. Aynen.
Ben şey e, düğün kınamda oynamıştım kayınvalidemle karşılıklı. Mendil taktık ellerimize. Böyle böyle.
Hı hı, aynen öyle.
Değil mi?
Karşılıklı oynarız seninle kız.
Tamam.
Damla bugün sence e, pardon Özlem sence bugün senin çay altlığından puan kıracaklar mı?
Kırarlar. Canları sağ olsun. O da benim nazar boncuğum olsun mavi ya.
En çok puanı kim kırar?
Damla. Hmm, şu var ya şu. Yere bakan yürek yakan.
Neyden kırar onu anlayamadım ben. Neyden kırar?
Çay yaptığında.
Tabak altı.
Çay altlığından olabilir.
Yemeklerimiz bitti mi?
Belki sürpriz de olabilir bilmiyorum.
İnanıyor musun?
İnanmıyorum.
İnanmıyor musun?
Peki Beste'den nasıl bir hamle bekliyorsun?
Besteden de beklemiyor değilim yani. Kalbimi okudun.
Ayrıca şey masada yetiştiremedim ben ama e, çay kaşığı da yoktu. Masada şekerci de yoktu. Çay şekeri de yoktu. Onları yetiştiremedim.
Bir de bir de kaşıklar şeyliydi değil mi?
Evet.
Damla.
Evet damlalıydı.
Sulu.
Onları bir silseydin.
Olabilir. Çok normal. Ben o hiç denk gelmedim.
İsmimi kaşığa
Aa evet o
Görsem
yazmış.
Evet Damla
muhabbet vardı.
silerdim aynen
İsmimi
hemen
onu ben.
kaşığa yazmış.
Ama ben onu söylediğim şey değil yani.
seni hiç unutmayacağım.
Benim
Makineden çıkınca ona vakit olmayabiliyor.
Görsem
O çok şey.
ki bir de dikkat de ettim yani. Varsa sileyim diye.
Yok ona ben pek bir şey demedim zaten. O pek ilgimi çekmedi benim.
Ya bak şey günlük takımları evet ama
Çok küçük bir şeydi ama o kadar da ne bileyim damla.
benimkinde yoğun da bayağı.
Tamam da çok küçük bir şeydi.
Kız ben misafir geldiğinde bir takımı açıyorum ya.
Yani onun bir heyecanı var çocuk haliyle.
Onu bazen yerine yerleştirmem iki gün oluyor. O makineden çıkarttım. Çünkü bazen evde yemek yapamıyorum
Tamam kanka.
Sağ ol Sen çocuk olunca ne yapacaksın?
çalışma yoğunluğundan dolayı. Efendim?
Çocuk olunca ne yapacaksın?
Ben işte o yüzden düşünmüyorum şu anda yani. O, o psikolojide değilim şu anda.
Yok damla konusunda çok abartmayalım ya.
Yani su lekesi olmasın diye çocuk düşünmüyor.
Evet.
Çok saçma.
Gözükmeyen bir şey.
Yani.
Her şey yetiştirsin de.
Bak Özlem boynu bükük oturuyor.
Yok kıyamam.
Bir tabağa sebep beni yaktı yıktılar. Bir şakayım.
Ben yanacağıma dünya yansın. <laughs> Yakalım dünyayı.
Yarın kimdeyiz?
Yarın burada yok.
Şey burada yok Sercan.
Sercan'dayız.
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 Sercan'dayız yarın.
Bekle bizi Sercan. Geliyoruz.
Sercan bekle geliyorum.
Bomba gibi.
Ben geliyorum Sercan bak.
Bence damladan kaç.
Ben de varım.
Benden kaç. Asıl
Özlem de rahatlayacak.
Evet.
Üç. Yanında Sercan.
Çok rahatım. Vallahi.
Özlem sen de rahatladıktan sonra beste gibi mi yapacaksın?
Besle gayet normal yani bence benim gözümde.
Islak olur belli olmuyor.
Beste mi gayet normal?
Demek hak ediyorlar değil mi?
Hani normal ama.
Kız en küçük damla şeyleri mi gördü de laf yaptı?
Ya tamam evet ya onda evet onda çok kızıyorum ama hani
Yani.
Hayır ama bak gerçekten onu siz günlük hayatınızda da
çok yani bayağı kötü.
Ama bir şey söyleyeceğim. Ben daha büyük tepki bekliyordum Beste'den yapısına
rutin haline getirin.
Ben de evet yapısına göre
göre.
Hayır
Aynen.
ver bana sağ ol bacıko.
yapısına göre ben bunu bekliyordum zaten.
Yani.
Yok öyle çok kıramam ama.
Beklenti büyük olunca çok fazla şey yapmadım.
Aynen.
<laughs> Koymadım.
Senden korkuyorum ama.
Benden mi?
Senden çok korkuyorum.
Ama sen biz şeyle geleceğiz böyle
Ama bir şey
Aynen
merdane, oklava
söyleyeyim mi?
hepimiz alalım
falan öyle geleceğiz.
Hayır bir şey söyleyeceğim.
gelelim böyle.
Siz hepiniz birleşeceksiniz. Benim üstüme geleceksiniz.
Evet geleceğiz.
Ama geleceğiz ne demek?
İşimiz bu.
Ben bunu... Tamam daha puanlar verilmedi canım. Daha 3 kişinin puanı var yani elimde.
Tabak, tabakları da
Ben de veririm.
Niye davranışlara göre mi puan veriyorsun
Olur bak masan uyumlu.
Ben de ama hepiniz öyle yapıyorsunuz demek ki baksanıza.
sen? Ben davranışlara göre değil, ben eve göre puan veriyorum.
Ama bak şu an bana diyorsunuz ki sen yaptığın için ben de size yapacağım diyorsunuz. Merdaneyle gelmek ne demek? Terbiyesizlik. Ben senin evine merdaneyle mi geldim?
Aa hayır, bence o şaka, o şaka canım.
Kız şaka yapıyor.
O işin esprisi.
Ya ama
Hayır öyle bir şey yaparsak bile yani şakam
Bir şey söyleyeceğim, alınır mısın öyle bir şey olsa mesela?
ya tepkimi koyarım tabii ki de merdaneyle gelmek ne demek? Ben siz hiçbirinizin evine
Hayır ama onda sana zaten şey yapıyor.
Onlar her zaman yanımda.
Sen bize haşladın sıra bizde merdaneler bize alındı diye.
Şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Merdaneyi ben elime alayım.
Aa.
Dayak atsın bize.
Yok eli pardon şey yapalım.
Bütün aklını ha- ha- harcadığın gibi bizi.
Ben hiçbirinizi harcadığımı düşünmüyorum. Yani şimdi Beste seni de harcamadım, seni de harcamadım. Ya sana da ara bir puan verdim. Sana ne vereceğim daha belli değil.